Her gün bir yerden bir yere yolculuk yaparım. Bu her zaman kolay olmaz. Yolumu bulmaya çalışırken bazen aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Neyse ki artık TaksiBul uygulaması var. Bu uygulamayla taksi sürücümü seçebiliyor, varış saatimi ve ödeyeceğim parayı bilebiliyorum. İkimiz de aynı güzergahı görebildiğimiz için rahat ve keyifle yol alabiliyoruz. Taksiciden memnun kalırsam ona yüksek puan verebiliyorum. Bunu da arkadaşlarımla paylaşıyorum ki onlar da güvenilir bir taksiciye tek tıkla erişebilsinler. Sonuç olarak birlikte kişisel şeffaf taksiciliği oluşturmuş oluyoruz. Bizim iletişim kurmamızı sağlayan güncel ve güvenilir TaksiBul sistemine çok teşekkür ederim. Bir yerden bir yere, ne zaman ve nereye olursa olsun yolumu bulabiliyor olmayı seviyorum. Taksibul'u seviyorum.